Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Şimdi borsamız kapanıyor. Ee, güzel kapattık. on bin doksan üç seviyesindeyiz. Aylar sonra on bin seviyesini gördük diyebiliriz. Ee, güzel oldu. Güzel bir kapanışla e, günü sonlandırıyoruz. Haftaya da zaten güzel başlamıştık dün itibariyle. E, dokuz bin dört yüz ne dokuz bin dört yüz civar, pardon dokuz bin dokuz yüz kırk sekizden dün kapatmıştı. Bugün ise on bin doksan birdeyiz. Ee, şimdi size aracı kurumların alış ve satışlarını göstereyim. Sonra hisselerden bahsedeceğim. Bugünkü para giriş ve çıkışlarında en fazla girişin olduğu İş C T R, Pehol, Türk Hava Yolları, en fazla çıkışta Aselsan, Tera, Pegasus olarak devam ediyor. Ee, işlem, hisse işlem hacimlerinde ise onlara da bakalım. Ee, en fazla alış tarafında Yapı Kredi, Tera, Ünlü var. En fazla satan tarafta da İş Yatırım, Info, A bir Kapital var. Şimdi gelelim endeksi etkileyen hisselere ve diğer e, hisselere. Şöyle özellikle Vişne Madencilik'ten, ha bu arada tavan ve tabla ta, şeyleri de göstereceğim. Özellikle şöyle Vişne Madenciliğe bakalım. İki gündür taban arkadaşlar. Ee, bu hissede e, satmak istiyorsanız eğer piyasadan emri vermemeniz gerekiyor. Fiyat yazmanız gerekiyor. Eğer piyasadan ver-, verirseniz satamazsınız. Fiyat yazarak verilmesi gerekiyor. A bir Kapital satış tarafında birazdan kapanacak. sekiz geçiyor. on geçe kapanacak zaten. Hala A bir Kapital satıyor. Bugün A bir Kapital Vakıf Meksa satış tarafında. Gedik Garanti Ziraat'te alan tarafta. Şöyle e, baktığımızda hala e, Tera'nın elinde oldukça yüksek meblağ var. kırk milyon sekiz yüz yirmi bin lot var. E, bugün hiç satmadı diyebiliriz satış tarafında. E, di-, gö-, gör-, o şekilde gözüküyor. Şimdi Aselsan'a bakalım. yüzde bir nokta küsürlerde eksi de bir nokta altı milyon alıcılı, üç milyon satıcılı. E, şu an karanlık odaya girdik. İş, Pilip, Yapı Kredi alan tarafta. Bankof Ünlü de satan tarafta. Banko, Bankof alıyor, geri satıyor, alıyor, geri satıyor. Yani al sat yapıyor diyebiliriz Aselsan'da. Patek artıda. Patek'te de iki milyon iki yüz bin alıcılı, üç milyon altı yüz bin satıcılı, yirmi kırk iki seviyesinde. E, Bulls Yatırım gene alışı var. Bankof Tacirler, yani Bulls Yatırım özellikle bir ay içerisinde oldukça yüklü meblağ aldı. Bakın kırk dört milyon dokuz yüz bin on dokuz doksan beşten maliyeti var. Yani oldukça yüksek, yüzde yetmişine sahip diyebiliriz. En fazla da İş Info'da satışta var.
Patek tarafında. E, endeksi piyasalarda en fazla e, hacim yapanlarda Türk Hava Yolları var. Türk Hava Yolları da yüzde iki nokta kırk yedi artı da bir nokta yedi milyon alıcılı, bir nokta sekiz milyon da satıcılı. Bank of H S B C alış tarafında, İş Ziraat Tacirler'de satan tarafta iki yüz doksan seviyesinde Türk Hava Yolları. E, günlük bazda baktığımızda düşüş vardı. Şu anda yükselişte devam ediyor. E, İş Bankası yüzde iki nokta altmış iki, e, İş Bankası. Bu da bugün en düşük seviyesi on üç otuz beş, en yüksekte on üç seksen sekiz. Yapı Kredi Bankof almış. İşmeksa Deniz'de satan tarafta. Yapı Kredi artı da bu arada kapandı. yüzde bire yakın sekiz nokta yedi milyon alışla dokuz nokta dört milyon satışla kapattı. Yapı Kredi alış tarafında. Satan taraf Bank of Yatırım Finansman. Yani bankalar artıda bir tek Akbank eksiyle kapattı. altı nokta iki milyon alıcılı, beş nokta dokuz milyon satıcılı. Ünlü Garanti alıyor. Bank of Ak'ta satan tarafta, Akbank tarafında. Garan alt artı ile kapattı. Ee, Garan'da da sekiz yüz bin alıcılı, bir nokta üç milyonda satıcılı. Bugün endekste en fazla yükselen hisselerin arasında e, spor hisseleri var arkadaşlar. Spor hisselerin başında da en fazla yükselenlerde Fenerbahçe var. Fenerbahçe e, tavan fiyatta on milyon dört yüz bin lot var. Bank of Marbaş alıyor. Gedik Kolen'de de satıyor. Şöyle grafiğini de göstermek isterim. Şöyle gördüğünüz gibi e, şuradan itibaren altıncı ayın yirmi altısından itibaren her gün düzenli olarak artışı var Fenerbahçe'nin. E, daha sonrasında Beşiktaş geliyor. Beşiktaş'ta da e, yüzde beş artıyla kapattı. yirmi milyon alıcılı, yirmi dokuz milyon satıcılı. Meksa Tacirler alıyor. Ziraat Bankof'ta satan tarafta. E, bu da e, dün bir doksan sekizde kapatmıştı. Şu an iki nokta sıfır sekizde kapattı. Spor hisselerinden sonra e, en fazla e, aracı kurumlar var. Aracı kurumlarda da en fazla artıya sahip olan hisse Gedik arkadaşlar. Gedik'te tavanda bir milyon dokuz yüz bin lot var. E, bugün Gedik taban oldu. Sonra tekrardan tavan oldu. Enteresan. Bankof A bir Kapital alıyor. Ziraat Ak Gedik'te satan tarafta. iki nokta dört milyonda on kademede var. E, yani tek tek göstereyim. Hani hepsine girmeyeyim. E, daha sonrasında e, çimentolar var. E, bunların arasında da en fazla e, artı olan ne var diye soracak olursanız e, en fazla işte e, çimento hisselerinden A K C N S var, e, Marble var, e, Limak Doğu Anadolu Çimento var, e, Cimbeton var. Onlar göze çarpıyor.
Ee, onun dışında piyasada en fazla etkileyen hisselerin arasında e, sektörlerde, yani aracı kurumlarda ya da işte sektörlerde e, piyasaları en fazla etkileyenler arasında, endeksi etkileyenler arasında en fazla Türk Hava Yolları var. Başı çekiyor. E, yüzde altı nokta sekizlik, yani Türk Hava Yolları endeksi tamamen etkiliyor. Aselsan ve Turkcell var. Turkcell'e bakalım. Turkcell'de de yüzde iki nokta kırk dört kapattı. sekiz yüz yirmi bin alıcılı, bir milyonda satıcılı.
Bunun dışında Destek Finansal Factoring üç yüz seksen altı lirada. Yılın en yüksek dört yüz liraydı zaten. Aracı kurumda Ahlatçı Tera var alan tarafta. İş Q N B'de satan tarafta. yüz yetmiş beş bin satıcılı, üç yüz altmış sekiz bin alıcılı kapattı. Burada da Tera alımlarına devam ediyor. Vişne Madencilik'te olduğu gibi. Diğer hisselerde de durumlar iyi. Bir sıkıntı yok. Altın Kılıç yüzde dokuz yapmış. iki yüz kırk sekiz bin alıcılı. yüz altmış yedi bin satıcılı. Bank of Q N B yatırım oluyor. İşkolen de satıyor. Şöyle e, başka var mı anlatabileceğimiz hisselere bakıyorum. Güzel gidişat güzel. Bu hafta bir halka arz bekliyoruz. on bine geldi. E, umarım gelir. E, hepinize bol kazançlar. Ya bir de son hisselerden Enda var. Enda'yı da söyleyeyim. iki yüz elli sekiz bin alıcılı, üç yüz yetmiş beş bin satıcılı. Info Yapı Kredi alıyor. Oyak Tep'te satan tarafta. E, Kalyon eksi de o da halka arz fiyatıyla uğraşıyor. bir milyon iki yüz bin alıcılı, dört yüz bin satıcılı. Burada da Gedik Tera alan tarafta. Ziraat İş'te satan tarafta. Bulls yirmi altı yetmiş sekizde. Aracı kurum Info Ziraat alış tarafında. Yapı Kredi Bulls yatırımda satan tarafta. E, derinliğinde de dokuz milyon dokuz yüz altmış bin alıcılı, dokuz yüz altmış bin de satıcılı. Herkese bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.